Oh <laughs> Rudra oğlum, sen şimdiden hazırlanmışsın, ne güzel. Hadi o zaman çıkma vakti. Am, dışarıda arabalar bekliyor.
Neden? Paro nerede?
Am, Paro daha hazır değil oğlum. Onun hala biraz daha işi var. Hem gelinle damat düğün yerine birlikte gitmez ki. Bu geleneklere aykırı zaten. Biz Paro, Sümer, Samrat ve Mayetri sonra geleceğiz. Am, hem abi... Abi de burada. Abi eğer senin için de uygunsa Paro seninle gelir, ne dersin? Suneri de çoktan gitti zaten. Yani arabada bol yer var.
Anladık, tamam. Öyle yaparız o zaman. Rudra, sen git oğlum. Ben Parvati'yi de alır gelirim.
Şankar, damadın aracını hazırla. Onu güzelce süslediniz değil mi?
Oğlum en azından bir kez olsun yüzüme bak. Ne zaman sonra sevinç gözyaşları dökmek üzereyim.
Niye seviniyorsun ki? Benim felaketime mi?
Dua edeceğim o yılan kasedeki sütün tamamını içip bitirsin diye oğlum ve bu kez bunu senin iyiliğin için yapsın. Bir kez olsun, hayatında bir kez olsun oğlum bana güzel bir şey söylesin çok istiyorum. Sırf bir kerecik.
Sizi almaya gelmiştim. Herkes düğün için hazır da.
Peki ya sen? Paro, senin için ne dilememi istersin?
Özgürlük dileyin baba. Özgürlük dileyin.
Tanrı, içindeki tüm korkuları yenecek cesaret versin sana. Özellikle bugün eksik etmesin. Yenilen Rudra ve sen olmayın. İşte seni kutsuyorum. Ömürlük olsun.
Abi?
Senin başlığın nerede? Ben masanın üstüne koymuştum. Bugün sıradan bir gün değil, oğlun evleniyor. Başlığın herkesin gözünü kamaştırmalı. Hadi tak onu. Sen diğer araca binip bizi bekle. Hadi kızım. Hadi. Parvati kızım. Umarım ne yapacağını hatırlıyorsundur. Değil mi Deyvani?
Evet efendim, odayı ateşe vereceğim.
Seni görsün. Ama yüzünü değil. Sadece silüetini. Kızım, abimin yukarıda işi bitmedi. O bizimle arkadan gelecek. Siz gidin. Gidin siz.
Onu neden yalnız yolladın? Anne neden hep kafama vuruyorsun benim?
Neden olacak? Uyuyan beynin uyansın diye. Eğer biri yanında giderse olacaklara tanık olmaz mı? Tek başına gittiği için en son o çıktı diyebiliriz. Yani abimin odasını onun ateşe verdiğinden hiç şüphe olmayacak.
İyi de erkenden orada olmuş olacak.
Hayır. Çünkü şoförü özellikle söyledim. Onu mahsus uzun yoldan götürecek.
Oo.
Oraya ancak herkesten sonra varacak.
दिल की धड़कन सुनी।